Yavaş, dikkat et.
Telefonun kapalı.
Şarjım bitti.
Tahmin ettim. Seni göremezsem diye mesaj bıraktım. İki ihtimal var. Ya Matmazel gördü ya da annem.
Önce Nihal çıktı karşıma dedin.
O olsa anında olay duyulurdu. Nihal'in bunu saklaması imkansız.
Evet, konuştum ben evle. Her şey normal gibi. Bence boşuna panik yapıyoruz. Kimse yoktu orada.
Nihal de Matmazel de bahçedelerdi. Ayrı ayrı dikili verdiler karşıma. Annem de çıkmış. Sen hala bana kimse yoktu orada diyorsun.
Bahçede olmaları bizi gördükleri anlamına gelmez ki.
Saksıyı kim devirdi peki?
Süleyman Efendi kedi diyormuş ya işte. Olamaz mı?
Küpemin teki düşmüş. Arıyordum, Adnan geldi, bakamadım doğru dürüst. Nihal fark etti önce. Deniz Hanım da birlikte arayalım dedi, sanki beni sınar gibi. Gözlerini dikip üzerime böyle. Bakışları çıldırtıyor beni. Onunla göz göze gelmek dayanılır gibi değildi zaten. Şimdi bir de bu şüpheyle tam ızdırap olacak.
Nesrin evine gitti dedi.
Evet. Neyse ki daha az karşılaşacağız. Bu da bir şeydir.
Korkma. Kimse görmedi bizi. Hiç kimse. Korkulacak bir şey yok. Yemin ederim.
İnşallah dediğin gibidir.
Öyle. Gözlerinde bulut görmek istemiyorum Bihter.
Okumak istiyorsan al.
Hayır canım istemem. İş zamanı.
Ama ne?
Abla ben çıkıyorum.
İyi çık, geç kalma ama.
Tamam.
Biraz makyaj yapsaydın bari.
Ya sabır.
Hadi oyalanma, git gel bir an önce.
Nereye?
Çıkıyorsun. İki direm bir çekirdek.
Ben Behlül Bey'in şarjını götüreyim dedim.
İşgüzarlık etme. Elzem olsa isterdi.
Ben dedim götür diye. Nasıl olsa kimse yok evde bugün. İşte hafif, hava da almış olur.
Madem hava almak istiyordu, Beşir'in yerine o gitseydi alışverişe. Bak, sebze bekliyoruz, pişireceğiz.
Ben izin verdim bugün, oldu mu? Bırak şimdi kızı, yolundan etme. Gitsin gelsin bir an önce. Hadi kızım, hadi güle güle.
Hoşça kalın. Çok sağ ol abla. Hakkını nasıl ödeyeceğim?
Konuşma, yürü hadi yürü.
Rıza Kaptan'a selam söyle. Yemedik. Şarj götürüyormuş ha? Bir taşla iki kuş. <laughs>
Ne izliyorsun? Mahcup oldu kız. Hah, Süslü geldi, koş kapıyı aç koş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Süleyman.
Ne bileyim ben, tövbe tövbe. Hadi herkes işine. Hadi.
Mola bitti Katya Hanım. Hanımınız geldi.
Aa.
Bir şeye bozulmuş gibi vallahi senden çıkarır şimdi.
Numara mı yaptın?
Vallahi ekşimiş yine suratı. Böyle sarkıtmış aşağıya. Sen nereye?
Merak ettim, bir bakacağım.
Sana ne kızım? Hay Allah'ım ya.
Firdevs Hanım. Firdevs Hanım.
Firdevs Hanım.
Ne var Katya?
Geldiğinizi duydum da bir şeye ihtiyacınız var mı diye soracaktım.
Hayır, yok.
İyi misiniz?
Evet, dinleniyorum. Rahat bırak beni.
Ne yapıyorsun? Ne derdi var acaba?
Neyse ne, seni ilgilendirmez.